Evet, herkese selamlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, dün video atamadım. Bugün de eee, şimdi paylaşıyorum videoyu. Ya dün çok rezalet bir gündü. Bu Allah'ın belası Türk Hava Yolları'yla hayatımda üçüncü kez uçuşum. Ya arkadaşım üç uçuşun üçü de problem olur mu ya? Vallahi billahi ya. Ben normalde uçaklara binerken her zaman şey alıyorum arkadaşlar. Ya geniş taraf alıyorum, yani acil çıkış koltuğu alıyorum ki fazladan para ödeyip. Ee, iki metre beş santim boyu var. Şimdi sığmıyoruz. Biz de dün alamadık bu koltuğu. Zaten bileti Sabiha Gökçen'e alacağımıza gitmişiz. Bir de Türk Hava Yolları e, İstanbul e, Havalimanı'na almışız bileti. E, neyse alamadık, bileti iptal edecektik. Bilet kalmamıştı. Biz de dedik lanet olsun, en kötü uçakta şey vardır yani sonuç olarak e, yer vardır. Mutlaka yerimizi değiştirirler diye düşündük. Çünkü Pegasus'ta bakın ben bu zamana kadar ya belki beş yüz tane uçuş yaptım. beş yüz uçuşun dört yüz doksan dokuzunda kendi biletimi almışımdır. Bir kere problem yaşadım, iki kere problem yaşadım, üç kere yaşadım. Adamlar hemen çözüyorlar. Niye? Adamlar çünkü acil çıkış koltuklarında mutlaka ve mutlaka şey bulunduruyorlar. Bir iki tane opsiyon bulunduruyorlar her duruma karşı. Ya bu çakallar beni İstanbul'a bir tane koltuk ayarlayamadılar. İstanbul'a o koltuğun arasında hayvan gibi sıkışıp geldik. Ama ben de uçuşu hepsine zehir ettim. Tam kalktık çıkacağız. Malın biri çantayı çekti. Az kalsın gözümüzü çıkartıyor. Arkadaşlar şimdi altcoin'ler şahsi pumplarına devam ediyor. Şahsi pumplarına devam ediyor. Ee, Bitcoin doksan dokuz bin iki yüz elli, doksan altı bin beş yüzün üzerinde kaldığı sürece problem yok. Bunun yanı sıra sabırlı olmakta yarar var. Şu anda piyasalar biraz hareketli. Ee, yapmanız gereken bizleri takipte kalmak. Yapmanız gereken videoları lütfen beğenmek. Yani bizi de biraz motive etmek, anladınız mı? O beğenileri yaptığınız zaman ben motive olabiliyorum böyle bazen. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Düşünüyorum başka söylemediğim bir şey var mı? Altcoin'leri söyledim, Bitcoin'i söyledim, uçağı söyledim. Geri kalanlarını zaten YouTube'da izlersiniz bol bol. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.